Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Vakıfbank Mobil Bankacılık ile I B A N'a havale nasıl yapılır göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Vakıfbank Mobil uygulamamıza giriş yapıyoruz. Hemen bakın burada para gönder butonu var. Para gönder butonuna tıklıyoruz. Hemen ödemeler, para gönder, başvurular yanında. Para göndere tıklıyoruz. Kayıtlı işlem hesapların arasında ya da başka bir alıcıya, isme havale, E F T, çeşitli şeyler var kardeşim. Burada başka alıcıya ha-, havale, E F T FAST. Buna tıklıyoruz. Göndereceğimiz kişinin I B A N'ını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Eğer istersek şu şekilde kamera kullanıp telefonla da yapabilirsiniz rakamlara. Okumadığı zaman, mesela ben kalemle yazdım burayı. Okumadığı zaman galeriden seçebilirsiniz. Veyahut da I B A N numarasını buraya gireceksiniz arkadaşlar. Elinizi tek tek. I B A N'ı yazdıktan sonra kontrol edin arkadaşlar. Burada kendime diyor. Yine kendime gönderiyorum parayı. Ad soyad e, yazıyorsunuz arkadaşlar. Kendime diyorum. Tamam işte kendime diyorum. Heh. Direkt olarak çıktı arkadaşlar. Az önce demek ki şey yapmamış. E, mesela kaç lira göndereceksiniz? Ben yüz lira göndereceğim arkadaşlar. İleri diyorum. Açıklama kısmına da bir şey yazmak isterseniz yazarsınız. Mesela ev sahibine gönderiyorsunuz, kira bedeli diyebilirsiniz. Veyahut da bir mal aldıysanız aldığınız malın karşılığı olarak işte ben e, buzdolabı aldım, buzdolabının parası olarak bu parayı gönderiyorum diyebilirsiniz. Ya da bir borcunuz varsa borcuma karşılık diyebilirsiniz. Tamam diyorum. Bireysel ödemeyi seçiyorum. Devam diyorum arkadaşlar. Burada bilgileri kontrol ediyorum. İşlem masrafı altı otuz dokuz liraymış. Onayla dediğim anda bu parayı karşı tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Onayla dedim. Eğer isterseniz e, bu ödemeyi E, kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. E, otomatik olarak kaydedebiliyorsunuz. Bu videoda sizlere Vakıfbank Mobil Bankacılık ile IBAN'a E F T FAST nasıl yapılır göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.